Merhaba, üniversite sınavı sonuçlandı. Şimdi herkes sınavın sonuçlarını bekliyor. Sınavın sonuçlarından sonra da önemli bir basamak gelecek ve tercih yapacağız. Peki bu tercihlerde nelere dikkat etmemiz lazım? Konunun uzmanlarından Zehra Erdem'le birlikte bunları konuşacağız bugün. Zehra Hocam, tercih döneminde dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi öğrenci arkadaşlarımız ve velileriyle alakalı. Nelerdir ilk göze çarpan şeyler?
Şöyle, sınav dönemi kadar en az tercih dönemi de stresli bir dönemdir. Bu noktada öncelikli olarak doğru kariyer planlaması ve hedeflemesi yapmamız gerekir.
Peki, benim temel söylediğim şeylerden bir tanesi hem öğrencilere hem velilere öncelikli olarak neyi seviyorsunuz, neye ilginiz var? Bunu tespit etmek bence birinci sırada öncelikli.
Kesinlikle öyle hocam. Yani şöyle, eğer ki tercih listemizde bu zamana kadar hiç hayalini kurmadığımız, istemediğimiz bir bölüm varsa bunu direkt çıkarmamız gerekir. Çünkü bu gelecekte mutsuz bir meslek seçimine bizi yöneltebilir.
Aynı zamanda ilgi duyduğumuz bir işi yaparken beynimizde dopaminerjik sistem aktif oluyor. Yani dopamin dediğimiz şey haz alma ve bir sonraki işe yakıt görevi görüyor. Yani bunu da değerlendirebilir arkadaşlar. Neden ilgi duyduğumuz, neden sevdiğimiz şeyleri tercih etmemiz gerektiğiyle alakalı. O tamamen beynin işleyiş tarzıyla alakalı bir şey. Sevdiğimiz şeyleri yaptığımız zaman daha verimli oluyoruz. Bu kadar basit.
Evet hocam, çok haklısınız. Yani şöyle, biz mesela son dönemlerde öğrencilerde hep şunu görüyoruz. Sayısal bölümde öğrencimiz ama tercih döneminde sadece işte puanı yettiği için ve bir daha hazırlanmamak için sözel bölümlere kaymış oluyor veya eşit ağırlık bölümlerine. Sonrasında 1-2 sene sonra o bölümü okuduktan sonra da bize tekrar geri dönüşler alıyorlar. Hocam işte biz hiç memnun değiliz, hiç mutlu değiliz. Aslında bu mesleği yapmak istemiyoruz gibi olumsuz dönüşler alıyoruz. Bu yüzden hedef planlaması yapmak gerçekten oldukça önemlidir. Bir sene de mezunu bırakabilirsiniz veya tekrar hazırlanabilirsiniz. Sadece istediğiniz bölüm sıralamanızda olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki, birinci sırada o zaman ilgimizin olduğu, sevebileceğimiz bir meslek yapmak.
Kesinlikle.
İkincisi de benim en çok danışanlarıma, öğrencilere söylediğim şeylerden bir tanesi gelecekle ilgili hedefiniz nedir, hayalleriniz nelerdir? Yani bu sevdiğimiz iş yapacağız tamam ama aynı zamanda bir 10 sene, 20 sene, 30 sene sonra nerede olmayı hedefliyoruz? Bir kariyer planı yani. O kariyer planıyla ilgili neler yapmamız lazım veya hangi alanlara doğru kaymamız lazım? Bazen sevdiğimiz bir meslek o kariyer planlarımıza uymayabilir.
Şöyle, bunun için istediğimiz bölümlerin üniversitelerinin kariyer günleri olacak. Bu kariyer günlerine katılım sağlayabiliriz. Mühendislik bölümünü istiyorsak kesinlikle o bölümde çok çok iyi olan bir üniversiteyi tercih etmemiz, endüstriyel üniversiteleri tercih etmemiz bizim için faydalı olacaktır. Çünkü endüstriyel üniversitelerde yeterli materyaller oluyor.
Sağlık bölümü yine tercih ediyorsak sağlık alanında önemli olan bir üniversiteyi tercih etmemiz gerekir. Sağlık alanında materyalleri olan kadavra inceleyebileceğimiz güzel bölümler ve üniversiteler tercih edebiliriz. Üniversitelerin kariyer ve tanıtım günleri bunlara bizim için oldukça önemli bir yer edinmektedir.
Yani mümkünse üniversitelere gidip yerinde görmek, kampüsü görmek ve bilgi almak, olanaklarıyla ilgili bilgi almak önemli diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Evet, evet. Tercihlerimizi yine YÖK Atlas'tan yapmamız gerekiyor. Son dönemlerde işte tercih robotları vesaire birçok site var. Ama bu siteler bizi yanıltacağı için son 5 yılda hangi ortalamaya sahip bunlara önem göstermemiz lazım. Son 5 yılda bölümler yukarı mı çıktı, aşağıya mı indi? Bunlara bakarak tercihlerimizi yaparsak doğru bir tercih yapmış oluruz. Bu pandemiden sonra yığılmalar olduğu için yine biz hayal tercih yapmayı çok fazla önermiyoruz. En üst sıralamada 10.000, 20.000 üstü, orta sıralamalarda bizim sıralamamızın tam devamı ve sonrasında da kendimizi garantileyebileceğimiz bölümler yazmayı biz tercih ediyoruz. Yine bir öğrencimiz vardı, 24 tercih hakkımız oluyor. 23'ünü istediğimiz gibi yazdık ama son tercih işte bir tane 2 yıllık bir bölüm yazdık. Nasıl olsa gelmez diye ve o geldi. O yüzden istemediğimiz hiçbir şeyin tercih listesinde olmaması gerekiyor.
Güzel, bunlar önemli şeyler. Özellikle YÖK Atlas kısmındaki değerlendirme önemli.
Evet.
O zaman istediğimiz, sevdiğimiz bir bölüm yapacağız. Aynı zamanda istediğimiz ve sevdiğimiz bir bölüm seçeceğiz. Ondan sonra 20-30 sene sonraki kariyer planımız, hedefimiz nerede olmak istediğimizi de göz önünde bulunduracağız. Üniversitenin imkanlarını göz önünde bulunduracağız. Aynı zamanda bir de benim eklemek istediğim şey, son zamanlarda işte yapay zeka diye bir şey çıktı artık. Ve bu muhtemelen hayatımızı ileriki dönemlerde 5-10 sene içerisinde çok fazla etkileyecek. Mesleklerin bir kısmının önemi azalacak, bir kısmının meslekler birazcık daha önem kazanmaya başlayacak. Belki bunlara da dikkat ederek teknolojideki o gelişmeleri de atlamamamız gerekiyor sanki.
Kesinlikle hocam. Yani evet, ben bu mesleği istiyorum ama bir de çevremizdekilerle, ailemizdekilerle de danışmamız gerçekten oldukça önemlidir. Biz kendimizi tanıyabiliyoruz ama stres döneminde kişi kendini çok fazla tanıyamadığı için çevremizdekilere, rehber öğretmenlerimize mutlaka danışmamız gerekiyor. Bu meslek benim için uygun mu dememiz gerekiyor. Bu meslekte mezun olanlar ne iş yapıyor? Özellikle bunu çok araştırmamız gerekiyor ki sonrasında hayal kırıklığı yaşamayalım.
Ayrıca şey de önemli, üniversitenin sosyal imkanları ve benim karakterime, yaşam tarzıma uyup uymadığı da çok önemli. Yani çok farklı üniversiteler var, farklı şehirler var. Bunları da değerlendirmeye almak lazım sanki.
Kesinlikle hocam. Yani mesela biz bir üniversiteyi tercih ettik ama şehir dışında bir üniversite tercih ettik. Oranın yurt imkanları çok kısıtlı veya işte yurtları çok kötü. Gitmeden önce mutlaka bir yurt araştırması, üniversite kampüsünde olan etrafındaki şeylere mutlaka bakmamız gerekiyor ki yine bir hayal kırıklığı yaşamayalım. Yani gitmeden önce üniversiteyi ve etrafındakileri çok detaylı araştırmamız gerekiyor.
Şimdi gençlerin büyük kısmı yurt dışı ile ilgili hedefleri de var. En azından ya gitmek, görmek, görgü sahibi olmak ya da yurt dışında yaşamak ve çalışmakla alakalı. Üniversitelerin yurt dışı ile ilgili o bağlantıları da önem kazanıyor sanki tercihlerde.
Kesinlikle hocam. Yani yurt dışına gitme imkanımız ve üniversiteyi görememe imkanımız olabilir ama bununla ilgili yine yurt dışında okuyan öğrencilerin YouTube'da olsun, diğer sosyal medya mecralarında olsun çeşitli yorumları ve yine öngörüleri var. Bunlara da bakarak yine tercih edip etmemeye dikkat edebiliriz.
Son olarak bir de üniversitelerin böyle itibarları da önemli. Yani yurt dışına çıktığınız zaman mezun olduğunuz üniversitenin itibarı önem kazanmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Bazı üniversiteler o itibarı korumak için çaba sarf ediyorlar ve ne bileyim benim mezun olduğum 30 sene önceki mezun olduğum üniversite şu anda Amerika'dan başka yerlerden çok rahat bir şekilde diplomamı kabul ettirebiliyorum. Ama bazı üniversiteler farklı bir şekilde o itibarlarını korumak için gerekli çabayı sarf etmediği için dışarıya çıktığımız zaman sanki üniversite mezunu değilim gibi bir algı oluyor. Sanki ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Yani bir üniversitenin mezun olanlarını görelim, yaptıkları işleri görelim ve üniversite kendi ismini duyurmuş olsun. Bu noktada oldukça önemli. Yine Erasmus imkanları, yurt dışında anlaşmalı olduğu üniversitelerde üniversitenin itibarını yükseltecektir diye düşünüyorum.
Peki. Şimdilik bir başlangıç olsun. Arkadaşlarımıza tercihlerde bir ön bilgi ve dikkat edilecek hususlarla alakalı bir ön bilgi vermiş olalım.
Evet.
Daha sonra muhtemelen bu mevzuyu irdeleyeceğiz beraber.
Hı hı. Evet, özel üniversiteleri ve devlet üniversitelerini yine ayrı ayrı kategori olarak inceleyebiliriz.
Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>
Arkadaşlarımıza, herkese sevdiği bir bölüm okumasını hem tavsiye ediyoruz hem de umuyoruz, diliyoruz.